Konuşmak istiyor. Abi o konuşmak istiyor. Yanıma bir kedi.
Al onu, hepiniz, herkes çok seviyor.
Kanka Erol geldi.
Sizi çok seviyoruz Fatma Hocam.
Erol geldi. Erol geldi. Erol nereye açıyor?
Geçeceğim yanına.
Bölümde mezun oldun.
Büro yönetimi.
Büro yönetimi. Hepiniz büro yönetimi.
Evet.
Hangi programları öğrendin?
Excel.
Derslerimiz başarılı.
Word.
Evet, Word bir de.
Hocamız bize derslerimizi Çok önemli.
Onları öğreniyor abi.
Ondan öğrendik, bildik.
Aynen.
Saygı, nezaket olsun. Hepsini biz ondan öğrendik. Öğretince de işte bilmeyen arkadaşlarımıza öğretiyoruz güzelce hemen. Diyor bize mesela sosyal hayatta olsun, trafikle ilgili olsun, polislerle ilgili şeyler anlatıyor. Hepsini bilince biz hocamıza anlatıyoruz. Hocamız diyor ki çok seven bir insanız diyor. Nerede görsek diyoruz yardımcı oluruz, severiz. Her zaman arkalarındayız diyoruz. Bir de dedik ki bizim mesleğimiz polis olsun istedik.
Aynen abi.
Ama ben şu an polis olamıyorum ileride. Çünkü düştüğümden dolayı kafamdan ameliyat oldum. Ondan dolayı. Yoksa benim ilk iş polis olmaktı. Polisleri ben çok severim. Polislerin videolarını izlerim. Eskiden küçükken boyamasını çıkarttırırdım hocama. Polislerin arabası olsun, her şey olsun.
Mustafa, güzel bir mezuniyet. Polisler de geldi.
Aynen.
Neler söyleyeceksin?
Aynen. Vallahi çok Ne diyeyim yani, çok heyecanlıyız yani. Mezun oluyoruz. Yani çok iyi duygular besliyoruz yani şu anda. Çok heyecanlıyız yani.
Neler yapmak istiyorsun bundan sonra?
Bundan sonra ablam kısmet. Devlet bizi nereye atarsa.
Hayalin?
Ablam polis olmakta Mehmet Gül arkadaşım gibi kısmet değilmiş. Yani Mehmet Gül arkadaşım gibi ben de çok seviyorum polis olmayı yani. Çok istiyordum Yunus polisi de Mehmet Gül arkadaşım dediği gibi yani. Motorlarını falan çok seviyorum yani abla.
Evet, sizi tanıyalım hocam.
Merhaba, ben özel eğitim öğretmeni Fatma Loğoğlu. onuncu sınıftan beri öğrencilerimle aynı sınıfı paylaşıyoruz. Bu sene on ikinci sınıfız, mezun oluyoruz. Biraz buruk, biraz sevinçliyiz. Öğrencilerimizle e, böyle kendi aramızda bir eğlence derken bizi sevenler sayesinde daha da büyüdük. Herkese çok teşekkür ediyoruz.
Kaç?
Öğrencimiz var. Zaten en fazla on tane olabiliyor. on tane olarak da güçlü bir kadro devam ediyoruz.
Ama toplamda otuzmuş hocam. Mezun olan on kişiden bu yıl yani.
Ha, mezunumuz on kişi.
on kişi anladım.
Sınıflarımız onar kişilik.
Anladım.
Güzel kalbindendir dediğim gibi tekrar söylüyorum. Öğrencilerim beni çok sevdiği kadar ben onları daha çok seviyorum. Çok güzel bir üç sene geçirdik. Gerçekten geriye dönüp baktığımda unutamayacağım anlar, unutamayacağım öğrencilerim oldu. İnşallah onları da çok güzel yerlerde görmek isterim ileride.
Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hayırlı olsun.